Selam gençler. Şimdi bu kapının arkasında harika bir şey var. Açılmıyor. Bu ne? İlk siz bakın. Yazıyor ki Hello Kitty'yi bulmak istiyorsan bulmacaları takip et. Birinci koltuk yastık. Koltuğun yastık galiba. Şuna bakalım. O şey. Örtünün altında olamaz. Bu arada kalem benim şey arkadaş, arkadaşım gelmişti de oraya koymuşum. Bu ne? Tamam, bu da galiba. Pencere önü. Okey. Her şey, hepsini oraya koyduk. Buldum burada galiba. Şarj aleti. Tamam. Burada. Ben hiçbir yere bakmaz mıymışım? Koltuk altı. Koltuk altı hangisi ya? Bir dakika. Şuna bakın. Görürüz mü? Gördüğünüzde söyleyin. Gördünüz mü? Bakayım. Beyaz dolap mı? Bu var bir tek. Ama belki şunlar da olabilir. İlk şuna bakalım. Arkasında bir şey gördünüz mü? Şunun şöyle bakın. Gördünüz mü? Ay yoruldum. Şurada da var. Şuralara bakalım. Bak. O zaman tek bu var. Bunlar özel eşya. Her neyse. Nerede ya? Ha. Bir dakika, ne? Burada bir düğme buldum. Tamam, Hello Kitty'yi bulduk da. Burada bir düğme buldum. Onu da part ikide çekeceğim çünkü o kadar korkuyorum ki şu an. Allah'ım ya.